Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Kaç gündür video çekmiyorum ama 6 beğeni aldığım için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir kulüpte ne yazmışlar? Ya neyse, boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere bir şey diyeceğim. Yani ben şimdi YouTuber'ım ya. Böyle YouTuber'ken Brawl Stars'a gidince de 26 bin kişi gelebiliyor arkadaş olarak sana. Yani ne bileyim, öyle etrafı geziyorum ben şu anda öylesine. Arkadaşlar, size de söyleyeyim. Bakın, şimdiden kendi karakterini başta gözüküyor. Ben gizemli MRP'yi açıyordum. Kenji'ye geçtim. Kenji'yi açıyorum. Şurada gözükecek arkadaşlar. Siz bunları almayı unutmayın. Burada gözükecek. Kenji'ye tıklayın. Kenji'yi açın bence. Kenji'yi açmanız çok güzel olur. Tamam mı arkadaşlar? Yani şimdi birkaç videodan güzel etkinlik yapmıştık, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Bir dahaki yıllara sizlere söz veriyorum ki bir 10, ben 100 beğeniye ulaştığımda sizlere söz veriyorum. Soru cevap videosu. YouTube'la alakalı bahsedeceğim. Söz veriyorum sizlere. Tamam mı arkadaşlar? Şey yapabilirsiniz. Gelip de abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Sizleri çok çok seviyorum. Bir tane bir mola yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, molamızı yaptık. Neyse, biz boş boş konuşmayalım. Şöyle tek hesaplaşma oynayalım Max'ta. Burnum tıkalı. Bu aralar fazla hastayım da. Neyse, devam edelim biz arkadaşlar. Evet. Frank var, inşallah bizi yemez. Başlar başlamaz yükleri toplayacağım. Umurumda bile değil şu anda düşmanları öldürmek. Edgar var. Artık yok. Diğer tarafa gitti. Anita var. Ananı. Hem yükü aldı arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, sıyrılabildik de. Kit var burada. Kit gel buraya. Ana hayır. Ah be. Arkadaşlar, yenildik. Neyse, bir şey olmaz, bir dahakine. Devam devam devam. Arkadaşlar, bir dahakine artık bir şey olmayacak. Ne yapalım? Neyse. Neyse, şuradan bir savaşçıları yükseltilelim. Konuşamıyorum da.
Yok, bu yükseltmeyelim. Kar. Karlı yükselttik. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Ben bu aralar bir tane eş çıkardım ve şunun farkındayım. Bakın, bu Max'ın enerji içeceği değil mi? Max'ı da seçeyim bir. Bakın, hatta şöyle göstereyim. Max nerede? Max neredesin? Lan El Primo değil. Heh.
Time to take out the rubbish.
Bakın arkadaşlar. Şöyle elmas kapmacayı açalım. Son düello. Yani gördüğünüz gibi içinde gösteremeyeceğim artık. Şu çöp işte bunu atıyor işte. Neyse arkadaşlar, biz şimdi tek oynamayalım da çift hesaplaşma oynayalım. Ama kimi seçelim? Brock. Brock'u seçelim. Hadi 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 hadi. Hızlı git. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Rofel çıktı. Ha. Tamam. Anladım arkadaşlar bunun ne işe yaradığını. Gel buraya. Kaçamayacaksın. Benden hiç kaçamayacaksın. Arkadaşlar, sıkıştım. Hayır bu oğlum. Hayır. Öleceğim. Çekil. Arkadaşlar. Her bir like onlara tokat olsun. O yüzden like atın. Her bir like o takıma bir tokat. 2, 1. Çıktım çıktım. Vur vur. Heh. Let's do this.
Heh. Rico! Rico! Arkadaşlar. Ah be! İkinci olmuştuk tam da. Ay, üçüncüyüz. Geç. Woo, let's go. Neyse arkadaşlar. Şunu davet edelim. Arkadaşımızı. Davet neden? Neden reddediyor? Arkadaşlar niye? Niye? Ama niye? Niye daveti reddediyor? Ha. Oynamak istemiyor. Neyse. Alo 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 alo. Bazı kişiler bana hak veriyor, o zaman boşu boşuna katılmamış yani Kübra gibi birileri. Bak burada gelene para veren, gelene para veren, <laughs> gelene para veren ne alaka ya? Arkadaşlar gelene para veren ne alaka? Neyse bir maç daha oynayalım. Hadi hızlıca dol. Hadi izleyiciler. Bakın arkadaşlar. Bakın. Eğer abone olsaydınız şu anda hemen dolmuştu ki. Birisi abone oldu ve çok güzel. Ona sağ olsun. Abone olduğu için. Hayır. İlkten ölmek istemiyoruz. İki yükü var Nita'nın. Orada saklan. Nita orada saklan. Nita gitme, orada saklan. Nita gitme, orada saklan. Umurumda ki. Bana ne? Umurumda değil. Ben burada bekleyeceğim. Emz geliyor.
Şuradan Tiki'yi alırım. Ha ha ha. Al işte arkadaşlar. Bakın, abone olmadığınız için olmadı. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiniz mi bilmem. Yani beğenirseniz bilmiyorum. Beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız da. Sizleri çok çok seviyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İsterseniz abone olmaktan çıkabilirsiniz. O size bağlı, canınız sağ olsun. Neyse. Sizleri çok çok seviyorum. Daha konuşmadan videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.